Yerli borsa fonlarına bakalım.
Tamam.
Yani yerli borsa, Türkiye borsası ile ilgili son bir ayda nedir durumumuz bakalım. En çok benim anlatmaya çalıştığım şimdi Türkiye borsasına girmişsiniz.
Hemen geliyor.
Türkiye borsasında %20 kazandıran da var, %5 kazandıran da var. Bakın %20 olan da mutlaka şey vardır. Koç İştirak mesela %5.47 kazandırmış.
Hı hı.
Mesela şu 5.47 kazandıran fonun alttaki İş Bankası'nınki nedir? İsmi nedir? O da
Alttaki İş Bankası'nı hemen söyleyeyim. Bio.
tamam. O zaman ilk önce bir tamam.
Sürdürülebilirlik hisse senedi.
Tamam. İlk önce bir Koç'unkine bakalım. Koç İştirak fonunu hem dolarla hem de mevduatla getirisine bakalım. Bir de borsayı koyabilirsek borsa getirisine bakalım.
Hemen onu da koyuyoruz.
En önemlisi o çünkü yani borsaya göre ne yaptığımız önemli.
Tamamdır.
Çünkü borsa için çok keyifli bir ay değildi.
Hı hı.
Çok sıkıntısı olan müşteriler var, zarar eden müşteriler var.
Evet.
Evet. Şimdi bakalım. Şimdi yaz 5.47.
Hemen evet 5.47 Foneria Mevduat Endeksi.
Evet. 47. Aa, bakın işte bakın bu çok önemli. Bunun hatta bana bu kısmını lütfen screenshot yapıp yollamanı rica ederim. Çünkü bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Hatta ilk baştaki de altını da vaktin olduğunda bana screenshot yap yolla.
Hemen anında ekran <laughs> görüntüsü alındı.
Evet altını da yap. Niye? Çünkü bakın vatandaşın şunu anlaması lazım. Bakın borsa kötü diyoruz bir aydır. Borsa yaklaşık %3 2.50 kaybetti. Niye fonlar diyoruz işte bakın.
Evet.
Borsanın bu kısmı hatta lütfen bana Reels bile çekin bu kısmı lütfen. <laughs> Tamam bir daha başlıyorum. Bakın niye fonlar diyoruz? Bakın burada ekranda gözüküyor. Borsanın %2.50 kaybettirdiği bir aydan bahsediyoruz. Yani kötü bir ay geçirmiş borsa. Seçim öncesi. Bunun içinde bu 2.56 endeks, 2.49 endeks. Bunun içinden vatandaşın bazısı %10 kaybetmiş, bazısı %20 kaybetmiş. Ama hiçbir şey yapmayıp hiçbir şey bilmiyorum Ayşe teyzeyim ben diyen ama bu Koç büyüktür ya, bunun iştirakleri vardır da büyük adamdır, büyük şirkettir, bunlar para kazandırıp deyip bunun fonunu alıp hiçbir şey bilmeyen bir adam 5.47 kazanmış. Yani şu an borsayı da geçmiş.
Evet.
Hani o çok kazandıran dolar var ya hani herkesin çok kazandırıyor dediği doları da geçmiş. Dolayısıyla doğru yatırım böyle oluyor. Fonlar doğru yönetildiği için doğru kazandırıyor. Çünkü onun içinde öyle şirketler var ki Yapı Kredi var, çok kazandırdı. İşte Ford Otosan var, Türk Traktör var vesaire. Ha, tek tek almak mı? Tek tek almaktansa fon daha mantıklı deme nedenim bu arkadaşlar.
Evet.
Hep baktığınızda bunu göreceksiniz. Çok önemli. Fon, fon, fon.
Yani para fonda kalırsa bu dönemlerdeki şokları daha rahatlıkla atlatıyor. Hem de portföy yöneticileri de hani bu ihtimalleri gözeterek sonuçta.
Aynen öyle. Onlar onu hedge diyorlar. O riski ayarlıyorlar.
Hı hı.
Ona göre tedbir alıyorlar. En önemlisi bakın sizin bu ay %3, %5 kaybettim, %10 kaybettim diyeceğiniz bir durum oluşmuyor. Kârda oluyorsunuz.
Hı hı.
Hadi öyle olmadı diyelim. Kayıp bile etseniz panik olacağınız bir durum olmuyor. Çünkü iyi şirketler var içinde, toparlıyor.
Tabii.
Dolayısıyla gerçekten bu çok önemli. Bakın bu kadar kötü bir ayda bile, borsa bu kadar düştüğü bir ayda bile eğer sen borsada bu ayda zarardaysan senin hatan şu: doğru fonu almamışsın, doğru hisseleri seçmemişsin. Onun da yolu fonu almak. Doğru fonu aldığınızda bakın %5.47. Bu kadar basit.
Şimdi az önce
Doğru fonu bulmak da nasıl zor bir şey söylüyorlar. Bakın işte neresi zor.